Merhaba, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Sanat, Meslek, Eğitim Kursları Kumaş Çiçek dersimize hoş geldiniz. İsmim Melek Özkan, Kumaş Çiçek dersi eğitmenliği yapmaktayım. Bugün sizlerle birlikte vazada gül çalışacağız. Gerekli olan malzeme listemizi saymak istiyorum. Tafta kumaşına ihtiyacımız var. Ben sarı ve yeşili yaprak için kullanacağım. Yaprak ütülerimiz var. Kalıplarımız, çiçek bandımız, metrelik el yapımız, silikon tabancamız, tüpümüz ve ütü için kullanacağımız malzemelerimiz. Şimdi kalıplarımızı çizerek başlıyoruz. 8 tane çiçekten bir gül oluşuyor. Şimdi ben keseceğim. Evet. Bu kalıpları internetten bulabilirsiniz. Beğendiğiniz bir gül kalıbının 4 yaprağını kullanarak kendi kalıbınızı kendiniz oluşturabilirsiniz. Çizdiğim yerlerden kesiyorum. Evet. Şimdi çakmağımı elime alıyorum. Buralarından yakmaya başlıyorum. Ben dışa doğru kıvıracağım bunu. Zaten kendisi kıvrılıyor, şekil alıyor. Yanmasın diye kıvırarak, katlayarak gidiyorum bu şekilde. Şimdi diğer yaprağına geçtim.
Evet. Bu şekilde 8 tane gül yaprağımı hazırlayacağım. Ortasından da küçük bir çentik. Ben burada hazırlamıştım öncesinde. Çiçek telimizi alacağız. Metre elyafımızı ayırıyoruz bu şekilde. Tüpümü de bir taraftan açacağım. Yaprak kalıplarımı ve topütümü ısınması için buraya bırakıyorum. Evet. Yaprak kalıplarımı da çizeceğim. Bunu da kesiyorum. Bu kalıpları da internetten bulmanız mümkün. Yapraklarımız kalıpla basıldığında çok daha güzel oluyor. Düz kesildiği zaman o kadar güzel görünmüyor. Evet. Şimdi silikon tabancamı açmıştım. O ısındı.
Çiçek telimi sarıyorum. Buradan başlıyorum. Kıvıra kıvıra. Arada bir buraları da tutturalım ki kaymasın. Silikon sıcaktır. Dikkat edin, elleriniz yanabilir. Şimdilik benim için bu kadarı yeterli. Sonra çiçek bandıma geçiyorum. Ve yaprağımın takılacak yerlerini ayarlayacağım. Aynı şekilde çiçek bantımı sarıyorum. Bunu sonrasında altına kadar devam ettireceğim. Şimdi benim ütülerim kızdı. Yaprağımı kesmiş oldum. Bu kalıbıma yerleştiriyorum. Bu ısındığında yakabiliyor. Kontrollü gitmek lazım.
Evet. Yaprağım hazır. Şimdi onu da aynı şekilde az önce çiçek yaprağını yapmış olduğum gibi kenarlarını yakıyorum. Ortasından da damarını netleştiriyorum. Yaprağımız bu şekilde hazır. Çanak çalışacağız bir de. Çanak kalıbımı da kesiyorum. Onu da kesiyorum. Evet. Topu pütüğümüzle de çanağımıza ortasına basıyoruz. Bunun biraz daha ısınmaya ihtiyacı var. Bunu tekrar açacağım. Evet. O ısınırken ben gülümü toplamaya başlıyorum.
Şimdi ortalarından küçük birer çentik atmıştık. Bu çentikten bu şekilde çiçek telimi, sarmış olduğum çiçek telimi geçiriyorum. Biraz silikonu sıkıyorum. Şu an tomurcuk gibi düşünün. İlk etapta biraz kapalı çalışacağım. Bunu bu şekilde sardım. Diğer yaprağına geçtim. Silikonumu sürdüm. Onu da başladım. Ve bu şekilde sardım. Diğer yandakine geçtim. Silikonumu sürdüm. Bu şekilde sardım ve son yaprak. Aynı şekilde ona da sıktım. Ve bu şekilde sardım. Gülün ortasını düşünün. Şu an küçük kapalı tomurcuğunu yapıyorum. Tekrar bir ikincisini bu şekilde alttan geçiriyorum. Bu şekilde toparlıyorum. Gülümü tamamlayacağım. Sistem aynı. Bu şekilde çevirerek gülümü tamamlıyorum. Bütün yapraklarımı kullanıyorum. Sonrasında bu basmış olduğumuz yapraklarımız şu an çanağım için topütüm hazır. Yine bunu da kontrol edelim. Çünkü tafta olduğu için yanma ihtimali çok yüksek. Bastırıyorum.
Evet. Yine bunu da çiçeğim ve yaprağım gibi yakıyorum. Sonra tamamlamış olduğumuz gülümüzden bunu aynı yapraklarını yapmış olduğumuz gibi çanağımızı geçirip takacağız. Ve sonrasında vazodaki güllerimiz oluşacak. Ben bunlar için yaprakları da bu şekilde yaptım. Sizler de böyle yaparsanız güzel olur. Sağlıklı kalın, evde kalın, maskemizi takalım, sosyal mesafemizi koruyalım. İyi günler.